Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta kullanılan Bayraktar TB2'ler Rusya için en büyük tehdit. Bu sebeple Rusya bundan çok rahatsız oluyor. Dimitri Peskov, Ukrayna'da kurulması planlanan İHA üretim fabrikasını vurabileceklerini duyurarak skandal bir açıklama yaptı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Ukrayna'da kurulacağı belirtilen Bayraktar İHA üretim tesisi konusunda yaptığı açıklamada bu tesisin silahsızlandırılacak hedefler kapsamına gireceğini söyledi. Böylece Moskova, diğer hedefler gibi böyle bir tesisin de vurulacağını ilan etmiş oldu. Peskov, elbette derhal silahsızlandırılması gereken obje durumuna girecek böyle bir nesne oluşturulması muhtemelen sadece Ukraynalıların acılarını uzatacaktır. Ancak özel bir askeri operasyonun ulaşmaya kararlı olduğumuz amacından kaçınmaya yardımcı olmayacaktır dedi. Dün Ukrayna'da Türk Bayraktar İHA'larının üretimi ve bakımı için bir tesis kurulacağı haberi medyaya yansımıştı. Üretici Türk şirketi Baykar Makine'nin bu amaçla ülkede arsa satın aldığı bildirilmişti. Son günlerde Rus güçleri Ukrayna'nın güneyinde toplanırken, Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı bunun yeni bir saldırıya hazırlık olabileceğini belirterek uyarıda bulundu. Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı, Vladimir Putin'in güçlerinin ya Ukrayna'nın karşı taarruza geçeceği öngörüsüyle ya da savaşın başladığı Şubat ayından bu yana kısmen işgal altında olan ülkede olası yeni bir ilerleme için neredeyse kesinlikle toplandıklarını belirtti. Bakanlık çatışmanın yeni bir aşamaya girmek üzere olduğunu ve bu aşamada muharebelerin batıyla güneye, Zaporijya kenti yakınlarından Rus işgali altındaki Herson'a uzanan yaklaşık 350 kilometrelik bir cephe hattına kayacağını söyledi. Rus askeri kamyonları, tankları ve silahlarından oluşan uzun konvoyların Rusya'nın son zamanlardaki savaş çabalarının odak noktası olan Donbas bölgesinden güneybatıya doğru hareket ettiği gözlemlendi. Askeri ekipmanın Rusya anakarasından ve Rusya'nın işgali altındaki Melitopol, Berdyansk, Mariupol'den Kerç Köprüsü aracılığıyla Kırım'a doğru ilerlediğinin bildirildiği belirten Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı, 800 ila 1000 askerden oluşan tabur taktik gruplarının Kırım'a konuşlandırıldığını ve Herson bölgesindeki Rus birliklerini desteklemek için kullanılmasının neredeyse kesin olduğunu da ifade etti.
Rusya'nın yeniden ikmal kabiliyetini sınırlamak isteyen Ukrayna güçlerinin ise odak noktasını bu amaçla ülkenin güney bölgelerindeki köprüler, mühimmat depoları ve demiryolu bağlantılarına çevirdiği söyleniyor. Cumartesi günü yaptığı açıklamada Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy, önceki hafta boyunca güçlerinin Rusya'nın lojistik tedarikini tahrip konusunda güçlü sonuçlar elde ettiğini söyledi. Ukrayna Savaşı'nın başlamasının üstünden 5 ay geçti. Başlangıçta savaşın ve tarafların kaderine yönelik iki ana öngörü hakimdi. İlki Rusya'nın stratejik okumasıydı. Buna göre Moskova, Ukrayna'nın hızlı bir şekilde teslim olacağını, Zelenski'nin iktidarı terk edeceğini, Kiev'de Rusya yanlısı yeni bir rejimin kurulacağını ve krizin Rusya'nın avantajına olacak şekilde çözüleceğini öngörüyordu. İkinci beklenti ise Rusya'nın stratejik bir hata yaptığına ve özellikle de Amerika'nın tuzağına düşerek Ukrayna'da bataklığa saplanacağına yönelikti. Zira Moskova askeri savaşı sürdürecek kabiliyet ve kapasiteden yoksun kalacak, hızlı bir şekilde devreye sokulacak ekonomik tecrit ise Rusya'nın direncini kıracaktı. Ancak her iki beklenti de doğru çıkmadı. Aslında her iki yanılgıda günümüz savaşların değişen karakterini anlamaya dönük gerçekçi bir okuma yapılmadığının bir göstergesi. Günümüzde savaşlar siyasetin yanı sıra sanayileşme, entelektüel derinlik, teknolojik gelişmeler, ittifak kültürü, ordunun profesyonelliği ve saha tecrübesi, çeşitlenen fikir ve seçenekler, insan, lider komutan faktörü, asker-sivil ilişkileri, kurumsal işleyiş, toplumsal kabuller yahut direnç, özel sektörün ekosistemindeki yeri gibi birçok unsura göre şekillenip evrilmektedir. Nitekim 24 Şubat 2022 günü Rus birliklerinin saldırısıyla başlayan Rusya-Ukrayna savaşı da birçok iç ve dış dinamiğe bağlı olarak yeniden şekilleniyor. Bu zamana kadar mevzubahis dinamikler ve faktörler Rusya'nın özellikle askeri hedeflerinde stratejik değişikliğe gitmesini, Ukrayna'nın ise tatbik ettiği stratejisine istikrar ve süreklilik kazandırmasını sağladı. Nitekim ilk kertede Rusya'nın Yıldırım Savaşı'nda sergilediği taktik, operatif ve stratejik başarısızlık Rusya'yı var gücüyle bir yaptırım savaşına konsantre olmaya yöneltti. Bu bağlamda Rusya'nın Yıldırım Savaşı'nda beklediği hızlı ve sonuç alıcı ilerleyiş yerini toprak kontrolünün hızla el değiştirdiği çatışmalı bölgelere bıraktı. Gelinen aşamada Rusya, nükleer silahlar göz önünde bulundurulduğunda hala üstünlüğünü korusa da Ukrayna'nın yıpratma savaşının meyvelerini aldığı görülüyor. Bu yönüyle Ukrayna, Rusya'yı sadece askeri olarak değil, aynı zamanda uluslararası toplum nezdinde moral, ahlak ve hukuki açılardan da yıpratmayı önceliyor. Bu arada Rus petrol boru hattı işletmecisi Transneft, Rus petrolünün Ukrayna üzerinden Avrupa'ya sevkiyatının durdurulduğunu bildirdi. Transneft'in yazılı açıklamasında Rus petrolünü Ukrayna üzerinden Macaristan, Slovakya ve Çekya'ya taşıyan Drujba hattının güney kolu için Ukrtransnafta şirketine ön ödeme yapılmasının gerektiği belirtildi.
Söz konusu sevkiyat hizmeti için Ukrtransnafta'ya yapılan son ön ödemelerin Transneft'e geri döndüğü bilgisine yer verilen açıklamada ödemelerin Avrupa Birliği'nin uyguladığı yaptırımlar nedeniyle gerçekleştirilemediğine işaret edildi. Açıklamada gerekli ödemelerin gerçekleşmemesi nedeniyle Ukrtransnafta'nın Transneft'e sevkiyat hizmeti sağlamayı durdurduğu ve bu nedenle Rus petrolünün Ukrayna üzerinden Macaristan, Slovakya ve Çekya'ya sevkiyatının da 4 Ağustos itibarıyla durduğu kaydedildi. Şirketin Drujba hattının diğer kollarındaki sevkiyatının devam ettiği, Belarus üzerinden Polonya ve Almanya yönündeki sevkiyatlarda sorun yaşanmadığı belirtildi. 2021'de Rusya'dan 155 milyar metreküp gaz alan, tüketimin %40'ı Avrupa Birliği, Rusya'ya bağımlılığı azaltmayı öngören Repower EU stratejisi çerçevesinde Rusya'dan 10 Ağustos'a kadar kömür, 2022 yılı sonuna kadar petrol ithalatını sonlandırmayı planlıyor. Ayrıca Avrupa Birliği, 2023 yılı başına kadar da Rusya'dan gaz alımını 3 kat azaltmayı hedefliyor. Nitekim Litvanya, Bulgaristan, Finlandiya ve Polonya tamamen Rus gazından vazgeçti. Bu ülkeler Rus gazını rubleyle almayı kabul etmeyerek Rusya ile enerji alanında ipleri koparan ilk ülkeler oldu. Polonya genel olarak Rusya-Avrupa Birliği ilişkilerinde Rusya'ya karşı son derece sert bir siyaset izlemesini ve yaptırımların artırılmasını isteyen bir ülkedir. Bu durumda Rusya ile tarihi anlaşmazlıkların, bölgede çıkarlarının ve Amerikan faktörünün de etkisi büyüktür. Son birkaç yıldır Polonya, Rus gazına olan bağımlılığı azaltmaya çalışıyordu. Polonya, Rus gazı yerine önümüzdeki yıllarda başta Amerika olmak üzere ihraç edeceği sıkıştırılmış gazla Ekim ayında açılacak Baltic Pipe'dan, yani yıllık 10 milyar metreküp alacağı Norveç gazını kullanmayı planlıyor. Litvanya, Klaipeda'da inşa ettiği ve bağımsızlık adını verdiği 4 milyar metreküp kapasiteli sıkıştırılmış gaz terminaline güveniyor. Bu miktar, Litvanya'nın yıllık ihtiyacını fazlasıyla karşılayacağı gibi kalan gazı da komşu ülkelere ihraç etme imkanı sağlıyor. Rusya'dan yıllık yaklaşık 1 milyar metreküp gaz alan fakat savaş nedeniyle Rusya'dan gaz alımından vazgeçen Finlandiya bile bu terminalden gaz almayı düşünüyor. Yine Finlandiya diğer Baltık ülkeleriyle birlikte Amerika'dan sıkıştırılmış gaz için yüzen terminaller kiralamayı planlıyor. Azerbaycan ve Rus gazını kullanan Bulgaristan ise Rus gazı yerine Cezayir'le Katar gazına güveniyor. Ancak diğer ülkelerin kendisine destek çıkmadığı takdirde Bulgaristan'ın kış aylarında sorun yaşaması kuvvetle muhtemel.